Merhabalar, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda gördüğünüz bu ipimle bir bere çalışması yapacağım. Bir kadın beresi olacak bu. altı numara şiş ve ona uygun kalınlıkta ipim. İpim ihraç fazlası bir ip. Dolayısıyla herhangi bir markası yok belirtebileceğim. beş ila yedi numaralı şiş arasında örülebilecek bir ip. altı numaraya daha uygun geldi bana. Dolayısıyla ne kadar ip gittiğini de ancak bere bitiminde bereyi tartarak söyleyebileceğim. altı numaralı şişime yetmiş iki ilmek artı bir de kilit ilmeği, yani yetmiş üç ilmek attım. altı numaralı şişime yetmiş üç ilmek attım. Bunun için kırk santim misinası olan misinalı bir şiş kullanıyorum. Rahatlıkla bir şapkanın, bir berenin etrafını misinaları bükmeden kullanabiliyorum. Daha önce misinalı şiş kullanmışsanız aralardan çıkartarak nasıl örüldüğünü biliyorsunuzdur. İlk iki ilmeği kilit ilmeği olarak kullanıyorum. Bir tane zaten fazladan ilmek almıştım. Şimdi şişlerim bu şekilde. Şu bu taraftaki, sol taraftaki ilmeği düz örerek bu tarafa geçiriyorum. Bu taraftaki ilmeği geçirdiğim bu ilmeğin üzerinden alıyorum. Böylece burayı kilitlemiş oldum. Geri dönüyorum. Buradan bu şekilde devam etmiyorum. Başlangıcı bu tarafa doğru yapacağım. İlmeği kilitledikten sonra buraya bir ayraç koyuyorum. Bu benim e, sıraya başladığım ve bitirdiğim noktaları gösterecek ayraç. İlk ilmeği ters olarak örmeden alıyorum. Sonrasında üç ters ilmek örüyorum. Bir düz ilmek örüyorum. üç ters ilmek örüyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Bu örneğin yapılışını tekrar bir video olarak paylaşacağım. bir, iki, üç. Çünkü şu anda misinalı şiş üzerinde nasıl yaptığımı gösteriyorum. üç ters bir düz, üç ters bir düz ayracıma kadar örerek ilerliyorum.
Sıra sonuna geliyorum. Burada eğer misinalı şişiniz daha uzun ise şöyle belli noktalardan kastırarak şöylece e, ilmekleri şişe doğru ittirip o şekilde örmeye devam edebilirsiniz. Şimdi üç ters ördüm. Bir düz, üç ters, bir, iki, üç ters ve bir düz de belirtecimin önündeki ilmeğin bir düz olması gerekiyor. Böylece örnek birbirini tamamlamış olacak. Bir düz, üç ters. üç ters, bir düz ve burada üç tersle başlamıştık. O şekilde devam edecek. Ayracımı bu tarafa alıyorum. Bu noktadan sonra örneğin arka sırasını yapacağız. Bu tabi yuvarlak olarak ilerlediğimiz için hep aynı yönde örmeye devam ediyorum. Ve örneğin ikinci sırasını da burada devam ettiriyorum. Bir düzüm vardı, ikinci bir düz örüyorum ve bir ters. Üç düz bir ters olarak bundan sonra devam ediyorum. Bir, iki, üç düz. Başlangıçta ayraçtan hemen sonra bir düz, bir ters ördüm. Bir düz, bir ters, üç düz. Üç düz, bir ters, üç düz, bir ters. Bu arada aynı e, şekilde e, haroşa olarak da başlayıp yapabilirsiniz. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Bir düz, bir ters, üç düz. Bu örneğin ikinci sırası normalde arka ya da ön yüzde yaptığımız sıra. Birinci sırada farklıydı. Şimdi üç düz bir ters örüyoruz. Birinci sırada üç ters bir düz örmüştük. üç düz bir ters. Ta ki ayracıma kadar üç düz bir ters örerek ilerliyorum.
Sıra sonuna doğru, sıra sonu ayracımın olduğu yer. İkinci sırayı bitirmek üzereyim. Bir ters ördüm. bir, iki, üç düz örüyorum. Tekrar bir ters örüyorum ve iki düz örüyorum. bir, iki. Böylece ikinci sırayı da tamamlamış oluyorum. Üçüncü sıraya döndüğümde düz ilmeğim burada ayracımın bu tarafında kaldığı için tekrar birinci sıradaki gibi üç ters, bir düz. Üçüncü sıradayım ve birinci sıranın aynısını yapıyorum. üç ters, bir düz. Bu sırayı da tekrar ayracıma kadar üçüncü sırayı da üç ters, bir düz örüyorum. Buradaki uzun düzlerin üzerine düz gelecek şekilde bakın şöyle üç ters, bir düz, üç ters, bir düz olarak sıra boyunca ilerliyorum. Ayracıma geldiğinde üçüncü sırayı tamamlamış olacağım. Sıra sonuna geldiğimde bir düz ördüm. Son dört ilmeğim bir, iki, üç ters örüyorum ve ilk sırada olduğu gibi bir düzle sırayı tamamlıyorum. Üçüncü sırayı da burada bitirdim. Ayracımın yerini değiştiriyorum ve dördüncü sıraya başlayacağım. Dördüncü sıraya bir düz ilmekle başlıyorum. Bir ters, üç düz. Bir ters, üç düz. Dördüncü sırada aynı ikinci sıra gibi bir ters, üç düz olarak ilerliyorum. Dördüncü sıranın da sonuna geldim. Dört ilmeğim kaldı. Dördüncü sıra ikinci sıranın aynısıdır. Bütün örnek boyunca bir ve ikinci sıraları tekrar ediyoruz. Üç düz örüyordum. Bir, iki, üç düzümü ördüm. Bir ters örüyorum.
Ve iki düz örerek sırayı tamamlıyorum. Burada bir düz çizgim kalıyor. Ayraçtan sonra tekrar beşinci sıraya iler devam edeceğim. Bu da birinci sıranın tekrarı olmuş olacak. Ben şimdi yukarıya kadar öreyim. Ördükten sonra e, kapatma işlemini birlikte devam edelim. Evet, ben şimdi yukarıya kadar ördüm. Şöyle ne kadar ördüğüme de bakalım. Tam buradan aşağıya kadar otuz üç santim, otuz üç otuz dört santim aralığında bir uzunluğu elde ettim. Bu kadar uzunluk benim için yeterli. Siz öyle kendinize göre şöyle kıvrılacağını da hesaba katarak istediğiniz uzunlukta, daha baş kısmında, tepe kısmında daha sarkık bir görüntü de isteyebilirsiniz. Tamamen başa oturmasını da isteyebilirsiniz. Bu size kalmış. Şimdi bu noktada kesim işlemlerini yapacağım. Ee, ayracım buradaydı. Düz ilmeğim bu tarafta. Ee, örneğin birinci sırasını tekrar ettiğim sıraya geldim. Yani üç ters bir düz, üç ters bir düz öreceğim. Sıraya geldiğim noktadayım. Ayracımı bundan sonra çıkartıyorum. Şimdi tersten üç ters öreceğim normalde. üç ters örmüyorum ve bu üç ilmeği birlikte ters örerek alıyorum. Düz üç düz bir ters olan sırada da yapabilirsiniz ama burada daha iyi oluyor. Düz ilmeği düz örüyorum. üç ters ilmeği tersten birlikte örerek bir ilmeğe düşürüyorum. Bir düz örüyorum. Sırada üç ters öreceğim. üç ilmeği birlikte tersten örerek bir ilmeğe düşürüyorum. Bir düz örüyorum. Düzlerin arasında kalan bu üç ilmeği alıyorum ve ters örerek kesiyorum. Düz ilmeği düz örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar keserek ilerliyorum.
Şimdi belli bir noktadan sonra misinalı şiş kullanmamış, ilk defa kullananlar için söylüyorum. Kesmeye devam ettiğimiz süre içerisinde misinamız uzun gelmeye başlayacak. Yani çekecek şeyimiz, şişimiz. O zaman şöyle belli bir noktadan biraz kastırarak ilmekleri buraya doğru itekliyorum ve burada misinamı çıkartıyorum. Böylece daha rahat bir şekilde ilmeklerimi almaya devam ediyorum. Ben sıra sonuna kadar geldim. Örgümün başladığı yere zaten geldiğiniz zaman anlıyorsunuz. Bir düzde bitiyor ve burada üç ilmeği bir arada aldığımız yerdeyim. Şimdi benim de şişim, misinam burada kısa geliyor. Arzu ederseniz varsa elinizde yirmi santimlik misinalı şişe geçirerek öyle de devam edebilirsiniz. Eğer yoksa benim yaptığım gibi şöyle bükerek ilmekleri buradaki şişe alıyorum. Bu son sıramız bu arada. Bu taraftan da aynı şekilde. Gerginlik yaptığına bakmayın. Sonradan örne-, e, örgü kendini toplayacaktır. Burada artık diğer sıraya geçince düz ilmekle ters ilmeği bir arada örerek alıyorum. Sıradaki bakın önde düz, önde ters, arkada düz, düz ilmekle birlikte keserek alıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Düz ilmek ön arkada kalacak. Yani kestiğim zaman ön tarafa düz ilmekler gelecek.
Evet, sıranın sonuna kadar bu şekilde ördüm. Bütün ilmekleri bu şekilde bir bir toplamış oldum. Şimdi bu noktadan itibaren artık şişlerle işim bitiyor ve son bu tepe kısmını toplayacağım noktaya geliyorum. Bunun için de bana bir e, yün ipi lazım. Şöyle ipimden bir miktar çıkartıyorum. Şöyle ipimi uzunca kestim. İğneme geçiriyorum. Şişin bir tarafına doğru alıyorum. Nokta şişten çıkmalarının da çok önemi yok. Önce iğnemi geçirerek de buradaki bütün ilmeklerin içinden ipin ucunu çıkartmıyorum. İpin ucu zaten burada. Evet. Tek tek bütün burada kalan ilmeklerin içerisinden iğneyle ipimi geçiriyorum. Şişin ağzında da yapılabilir ama ilmekleri kaçırma riskini göze almadığım için böyle yapıyorum. Son ilmeğim, onu da ipe geçiriyorum ve şimdi buradan artık şişimi çıkartabilirim. Şöyle önce bir kısmını çıkartıyorum. Sonra da diğer kısmını ve şişimle işim tamamen bitmiş oluyor. Bu noktada burada bakın Çekip birleştiriyorum. Şimdi etek ucuna baktığım zaman şu kısım benim önde kalmasını istediğim kısım. Yani burası iç kısmı. Şu kısım içeride kalacak. Diğer taraf örgünün dış kısmı olacak. Böyle buraya katlanacak. O yüzden burası örgünün içinde kalan kısım. Hemen burada iyice sıkıştırıyorum. İpli şöyle güzelce çekiyorum. Küçük bir düğüm yapacağım önce. Küçük bir düğüm yapıyorum ve ipimi tekrar herhangi bir kaçak durumu olmaması için buradaki yuvarlağın içinden yürütüyorum. İlmeklerin içinden geçirerek ipimi yürüttüm. Bir kere daha düğümlüyorum. Ve şuradan düz kenardan alarak ipimi bu noktadan kesiyorum. Evet, ipimi de kestim. Bu da arttı böyle. Burada benim daha önce bir ipte bir e, kopukluk vardı. Onun için bağladığım yer. Onu sonra yok edeceğim. Evet, bu tepe kısmına arzu ederseniz o kürklü güzel şeylerden var. Ondan da koyabilirsiniz. Böyle de bırakabilirsiniz. Şunu da yok edeceğiz. Evet, bu şekilde spor, bayan erkek her iki e, cinsiyete de uygun, herkesin rahatlıkla kullanabileceği beremiz hazır. Ben şu iplikleri de yok edeyim. Tekrar son haline birlikte bakalım. Bunu da nasıl yaptığımı göstereyim. Şimdi şuradan iki dişin arasından girdim. Dış kısımdan değil, katlayacağım ve içeride kalacak kısımdan şöyle ilmek arasından giriyorum aşağıya doğru.
Şu tarafa geçiyorum. Ve yine diğer tarafta yaptığım gibi düz ilmeğin kenarlarından alarak ipimi buraya gizliyorum. Buradan da kesiyorum ipimi. Evet, tartıda da gördüğünüz gibi şöyle çevireyim. seksen dokuz gram beremizin ağırlığı. Ben böyle iki adet bere yaptım. Her ikisinin de ölçüleri farklı farklı ama yapılışı aynı, örneği aynı. Bir tanesi burada. Bu zaten ölçülerini vererek yaptığım otuz iki otuz üç santim olan, şöyle otuz üç santim uzunluğu olan. Bu diğeri ise biraz daha kısa, yirmi yedi santim. En olarak da diğeri, e, yetmiş iki ilmekti. Buradaki altmış sekiz ilmek üzerinden yaptım. Biri bayan, biri erkek olarak ayarladım. Bu ölçüleri de sizinle paylaşmak istedim. Her ikisi de çok güzel oldu. Şöyle kıvıralım. İstediğiniz şekilde başın şeyine göre biraz uzatılabilir, kısaltılabilir de. Diğeri de bu şekilde. Dediğim gibi şuradan şöyle bir sarkma durumu da olabilir. Boyunu uzatarak veya kısaltarak bunu ayarlayabilirsiniz. Evet, her ikisi de hazır. Kullanıma hazır. Böyle hoş, kolay, herkesin yapabileceği bere çalışması olmuş oldu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.